Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Hande Erçel'in az önce Instagram hesabından paylaştığı birkaç fotoğrafını getirdim. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in ablasının kızı e, Mavi ile olan fotoğrafları. Hande Erçel kendi Instagram hesabından bu fotoğrafları paylaşarak Dağılın teyzesi geldi notunu düştü. Bildiğiniz üzere Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel geçen yıl Nisan ayında evlendi ve bir kız çocukları var. Ee, ismini ise annelerinin ismi Aylin ismini verdiler. Aylin Mavi adında bir bebekleri var. Hande Erçel ablasının kızını çok seviyor ve sık sık Instagram hesabından birlikte fotoğraflarını paylaşıyor. Sizleri güzel oyuncumuzun fotoğraflarının sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik videomuz bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videomuzda bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın ki videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, iyi seyirler.